Rusuhiyet. Selamünaleyküm efendim. Günah kalbe işleye işleye ta <clears throat> nur imanı çıkarıncaya kadar kalbi katılaştırıyor. İbaresinde imanı değil, iman nurunu çıkarıncaya kadar diyor. İmanı, nur imanı çıkarıncaya kadar. Evet, bu güzel bir tespit yapmışsınız yani, Allah razı olsun. Mesela oruç tutuyoruz veya namaz kılıyoruz. Kalbimiz namazda mı? Namazda. Farza, vacibe dikkat edersek namaz tamam mıdır? Tamamdır. Ama makbuliyeti ne kadar? Makbuliyeti ne kadar? Allah razı olsun, Allah rahmet etsin. Hulusi Bey'in bir şeyi vardı. Bizim Elazığ'daki şimdiki Saray Camisi'nin yerinde çok güzel bir cami vardı. Çok nadide, onda çok namaz kıldım ben. Ahşap güzel küçük bir cami vardı orada. Orada diyor namaz kılarken, Hulusi Bey diyor, namaz kılarken tam bir secdeye gidince diyor bir meczup vardı diyor. Gelirdi kapıya, kapıyı da dombalağı aşın, aşın hele bakalım, dombalağı aşın. <laughs> Derdi giderdi diyor. Acaba dombalak mı aşıyoruz, namaz mı kılıyoruz? Ama o namaz Allah'ın lütfu keremidir ki şeyden düşüyor, zimmetten düşüyor, tamam. Yani sen o namazı kılmış oluyorsun. Ama kalp bilemiyoruz. Kalıpla mı kılıyorsun, kalple mi kılıyorsun onu bilemiyoruz. Onun için iman baki kalıyor o kalpte, onu söylemek istiyorum. Nuru çekiliyor, nuru azalıyor. Tesir gücü azalıyor. İman kalpte kalıyor. Yani Cenab-ı Hakk'ın lütfu keremi imanın, kalbin tasdiki üzerine muamele ediyor. Nefsin küfrü üzerine değil. Nefis daima kafirliği üzerine sabittir. Ama Rabbimizin muamelesi ahirette ve son nefeste kalbin tasdiki üzerine oluyor. Nefsin küfrünü bahse şey yapmıyor, nazara almıyor ahirette. Doğru söylüyorsunuz. O nuru azalıyor. Nuru azalıyor orada. İman kalıyor yani. İmanın tesir gücü azalıyor.
Evet, iman nurun çıkarınca kadar diyor. O nurun çıkmasının alameti nedir? Gittikçe ibadetlerden uzaklaştırır, sohbetlerden uzaklaştırır, hayır hasenattan uzaklaştırır, malayaniyeti artırır. Yani ömrünün hepsi malayaniyetine gider. Yani bu kalpte nurun az olduğuna delildir yani. Tesiri dışarıda, amelde görünür onu.